Boy da büyük manasındadır. Zira gelin hanımın yaşı 40'ı aşmış olduğundan damat beyimizin dengi olamaz. İşte ben böyle bilirim. Her bir zamanda ve her bir mekanda ben böyle doğrucasına şehadet ederim.
Biz de şehadet ederiz. Efendim siz bunca diliyle ikrar ettikten sonra bize de kalbiyle tasdik etmek düşer tabii ki.
Yenge kadın, boyda büyük yani yaşta küçük olan asıl gelin hanımı var getir. Kendi ellerimle damat beye teslim edeyim. Bir daha da yanlışlık olmasın ha. Eğer başka da bir yanlışlık olmuşsa onu da söyleyin, hasbice düzelteyim. Zira bu makule hizmet etmeyi kendime büyük bir iftihar bilirim efendim.
Beyefendiciğim, deminden size söylediğim lafların hepsi şaka içindi. Sizi güldürüp eğlendirmek istiyordum. Size tiyatro yapıyordum.
Tiyatro.
Efendim ben de bundan sonra mahallenin çöpçü başılığından başka bir işe kalkışırsam adam değilim, yemin ederim bak.
İşte efendim, asıl gelin hanım.
O neye ağlıyor? Yoksa damat beyi beğenmemesi kestirmesi mi?
Yok yok yok, ağlamasının sebebini sordum. Öyle zannettiğiniz gibi değilmiş.
Neymiş?
Ah, ah. Evveli damat beye varamadım diye kahrından pek çok ağlamış
Vah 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 vah!
Şimdi de o boş yere döktüğü gözyaşlarını acıyıp da ona ağlıyormuş.
Vah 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 vah! Onun öyle ağladığını gördükçe merhametinden yengeliğini kendim edesim geliyor yahu. Alınız efendim, alınız. Artık yüzünü güldürmenin bir çaresine bakınız. Hoş haliyle geçinmenizi canı gönülden dua ederim. Bence yapılacak başka bir şey kaldı mı bendik?
Hayır. Lakin güveyle gelinden başka evde bulunanların cümlesini beraberce götürmenizi rica ederim.
Rica neymiş efendim, rica neymiş? Siz emredin ya. Yenge kadın, hadi. Kılavuz kadın, hadi. Hadi mahalleli gidiyoruz.
Vay! Sen mahallebiyle beraber gitmiyor musun? Senin daha burada bir işin kaldı mı ya?
Yok. Lakin sana bir iki lakırdım var.
A canım sabah gel de 1000-2000 tanesini söyle. Bak o zaman nasıl can kulağıyla dinlerim.
Yok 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 yok. Şimdi söyleyeceğim.
E haydi mi? Çabuk ol.
Ey benim sevgili dostum.
Daha bitmedi mi?
Oo, dur bir başlayayım.
Amma uzunmuş ha.
Bir daha benim gibi bir dostuna danışmadan evlendiğine tövbe mi?
Adam sen de günahımı mı çıkartıyorsun? Nedir bu?
İşte kendi menfaati için aşk ve kılavuz tellalına kalkışan kafam karıştı be. İşte, la baştan alacağım bekle. İşte kendi menfaati için aşk ve muhabbet tellalına kalkışan kılavuz kısmının sözüne itimat edenin hali budur.
Ah kardeş, gideceğin yere amma geç kaldın ha. Öyle işinden kaldığına gönlüm razı olmaz.
Sence iyi Adil, birbirinizi her cihetle tanıdığınız halde ne belalara uğradın gördük.
Ah, evlenmezden evvel istihareye yatmayı planlıyordum. Her nasılsa unutmuşum. Hadi sen git, ben de istihareye yatayım. Gördüğüm rüyaları sonra sana tabir ettiririm.
Ya birbirinin ahvalini bilmeden ev bark olanların hali ne olur? Var bundan kıyas eyle.
Of! Oh! Nasihat sıkıntısıyla bir uykum geldi ki sorma. Hadi sen git, ben de varayım biraz istirahat edeyim. Haydi.
İşte ben gidiyorum. Var bundan sonra ne yaparsan yap. Ama aldığın dersi unutma.
Adam hiç unutur muyum? Ben o dersi alıncaya kadar az zahmet mi çektim? Neyse, evlenmenin ilmini pekala öğrendim.
La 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 la.
Para. Para yok. Para. Para. Para yok. Para. Şiir. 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 Şiir neydi? Şiir. Yardım et Fuzuli dede.
Beni candan usandırdı.
Cefadan yar usanmaz mı?
Felekler yandı ahimden.
Sen ettin aklımı zayi.
Beni tan eyleyen gafil.
Seni görecek utanmaz mı?
Fuzuli rindu şeydadır.
Daima halka rüsvadır.
Sorun kim bu ne sevdadır?
Bu sevdadan usanmaz mı?
Sorun kim bu ne sevdadır? Bu sevdadan usanmaz mı?
Evet, bugünlük bu kadar. Teşekkür ediyoruz.